Merhaba arkadaşlar. Tekrar yeni bir tunus örneğiyle birlikteyiz. Farklı bir örnek. Benim tekrar tabii yani hoşuma gitti bu örnek, kabartmalı olduğu için sizinle paylaşmak istedim. Bu iki renkle yaptım ben bunu. Yine yeleklerde, atkılarda, kapşonlarda, boyunluklarda, e, hatta battaniye kenarlarında bile şuraları yapılıp süslenebilecek bir örnek. Evet, bunu da yine dört numaralı, numaralı e, tığımla yaptım. Kalın bir iple yaptım. Evet, şurada on beş ilmekle başladım. Yaptığınız şeye göre tabii değişiyor. İstediğiniz örnek e, iplik kalınlığını yapabilirsiniz. Ve e, yaptığınız modele göre zincirinizi çekebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ne yapmışız burada? beş, beş tane yaptığım ters ilmekler, ilmeklerin e, beşincisinin en başında sekiz zincir çektim. Ters örmeye devam ettim. Dördüncüsünde sekiz zincir çektim. Ters örmeye devam ettim. Tekrar bir sekiz zincir ters örmeye devam ettim. beşe gelene kadar. beşten sonra bu beşinci, dördüncü de üç, iki, bir. Aynı şekilde geldik. Şöyle göstereceğim size. Şimdi bunu bir saniye arkadaşlar, bunu ben sökmüşüm. Haberim yok. Şimdi iki alınmış. iki, iki aldım. Şimdi düz öreceğim. Bu birinci ilmeğim oluyor. iki, üç, dört, beş ters yapıyorum. Burada birinciyi zaten yapmışım. Yani sekiz zincir çekmişim birincide. O yüzden bunu normal ördüm. İkincide ipimi önüme alıyorum. Ters örgüyü zaten nasıl yapıldığını diğer videolarımda anlatmıştım. İkinciyi aldım. Böyle ters ördüm. sekiz zincir. Evet. Ondan sonra tekrar ters öreceğiz. Çünkü burada üç tane tersimiz kaldı. Evet. bir, iki, yanlış aldım arkadaşlar. Bir saniye. Pardon. Evet, şunu almamışız. Şunu almayı unutmuşuz. Evet. iki ve üç.
Şimdi diğer kalan beş taneyi normal bir şekilde örüyoruz. Burayı zaten artık nasıl aldığımızı öğrenmişizdir. iki iki çıktım. Burada boşluk oluştu diye panik yapmayın çünkü o boşluk mecbur oluşacak ama bakın tersi, merak etmeyin yani, kayboluyor. Evet. Şimdi bir tane daha göstereyim. Şimdi birinci terse sekiz zincir yapmıştık. İkinci terse de sekiz zincir yapmıştık. Onu da örüyoruz. Üçüncüye geldik. sekiz zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İpimizi böyle alıyoruz. Çünkü burada iki tane tersimiz kaldı ya arkadaşlar. Bu iki tane tersimizi öreceğiz. Evet. Sonra e, ikinciyi ve son beşinciyi örüyoruz. Tekrar buraya geliyoruz. Gelmiş oluyoruz. Beşinci burada örülmüş. dört, üç, iki yapıyoruz. Bittikten sonra yalnız benim bu örgüyü tamamlayıp şuraya gelip size şuranın örülüşünü göstermem lazım. Sonra görüşelim. Evet, şuraya kadar geldim. Şimdi bunu arkadaşlar yelek örüyorsunuz diyelim şu kadar. Bunu zinciri böyle tamamlıyorsunuz. En sona geldiğimizde diyelim örneğimiz, ben diyelim bunu bir kapşon yapıyorum veya boyunluk yapıyorum. Sona geldim. Bunu böyle zincirleri birbirinin içinden geçiriyorum. Şöyle yapayım. Şöyle alayım. Bakın böyle. Şimdi şunu alıyorum. Böyle. Evet. Yana dönme kısmına geldik. Döndük. Bunu alıyoruz. Birbirinin içinden zincir gibi düşünün bunu. Nasıl zincirden böyle birbirinin içinden geçmiş. Biz de birbirinin içinden geçiriyoruz. Buradaydık. Bunu alıyoruz.
Bunu alıyoruz. En sonunda da bunu alıyoruz. Son bir sıramızı örüyoruz. Örneğimiz bitiyor. Evet arkadaşlar, patiklerde, yeleklerde, eldivenlerde, şapka uçlarında, her şeyde kullanabileceğiniz bana göre güzel bir örnek. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.